Hande on üç yaşında. Uyku sorunları var. Gece boyu baykuş gibi ayakta. Zor bela uykusu gelen Hande bu sebeple her sabah mutlaka bir şeylere geç kalıyor. Bazen ilk derslere geç kalıyor, bazen okula gittiğinde çoktan sınav başlamış oluyor. Bazen de başka programlara geç kalıyor. Sosyal ilişkileri ve akademik başarısı tehlike altında. Hande vaktinde uyansa dahi arabada, otobüste, serviste uykuya devam ediyor. Kafasını koyduğu yerde uyumak gibi enteresan bir becerisi var. Korkma Hande, senin için buradayız. Bu sorunu çözeceğiz ve bu videoyu senin için hazırladık. Hatta sen izleyesin diye öğlene doğru yayınlıyoruz. E hadi uyan da başlayalım o zaman. Başlayalım deyince tabii olay ta güneşe kadar gidiyor. Çünkü insan bedeni güneşin hareketlerine duyarlı olarak yaratılmış. Dolayısıyla bana ne güneşten diyemiyoruz. Dünyanın kendi etrafındaki dönüşünün bedenimizde tetiklediği değişimler var ve bu değişimler hiç sekmeden birbirini takip ediyor. Beyni merkeze alarak bunların neler olduğuna beraber bir göz atalım. Beynimizin arka kısmında epifiz isminde çam kozalağı şeklinde bir merkez var. Burası uyku hormonu olarak bilinen melatonin üretiminden sorumlu bir merkez. Geçtiğimiz videolarda hatırlarsınız, beynimizin arka kısmı görmeye ayrıldığı için gözümüzden gelen ışıktan uyku hormonu salgılayan epifiz etkileniyor. Yani ışık vurduğunda melatonin salgılaması durur, ışık kesildiğinde melatonin salgılaması başlar. Dolayısıyla uyku bozuklukları burasıyla yakından ilgili. Peki beynimizde ne zaman melatonin salgılanmaya başlıyor? İsterseniz vücudumuzun yirmi dört saatlik döngüsüne bir bakalım, sorunun cevabını orada değerlendirelim. Normal döngümüz sabah altıda başlıyor. Gün ışığıyla birlikte melatonin salgılaması duruyor ve stres hormonu olarak bilinen kortizol salgılanmaya başlıyor. Buna bağlı olarak kortizol seviyesi artınca kalp atışı ve kan deveranımız hızlanmaya başlıyor. Stresli olduğumuz durumlarda da aynı şey oluyor aslında. Sorun bunun sürekli olmasında. Normal bir vücutta sabah en yüksek seviyede olan stres hormonu akşama doğru giderek azalır. Ama vücutta kortizol sürekli yüksek düzeyde olursa strese bağlı sorunlar ortaya çıkıyor. Konuyla ilgili videoya şuradan ulaşabilirsiniz. Konumuza dönersek kortizolün yükselmesiyle kainat hal diliyle hadi uyan artık der gibi vücudumuzu harekete zorluyor. Dolayısıyla bu saatlerde uyumak hızlanmış bir arabayı frenlemek gibidir ki sabahın erken saatlerinde gördüğümüz o karışık rüyalar ve kabuslar da içimizde patlayan kortizolle yakından ilgili. Sabah sekiz gibi bağırsaklarımız hareketlenmeye başlıyor. dokuz gibi testosteron salgılanıyor. Harekete karşı cinsel motivasyonlarımız devreye giriyor. Saatler on olunca zihinsel olarak en uyanık seviyeye ulaşıyoruz.
Ve bu öğlen on ikiye kadar devam ediyor. Ders çalışma, toplantılar, karar verme ve benzeri faaliyetler için iyi bir zaman aralığı. on ikiden sonra bire kadar beyin aktivitesi azalıyor, vücut ısısı da düşüyor. Yani metabolizma yavaşlıyor. Dolayısıyla kısa bir şekerleme için oldukça uygun bir zaman. Tabii sabah erken kalkmışsanız. Öğleden sonra el göz kas koordinasyonumuz zirveye çıkıyor. Beden işleri ve egzersiz için en uygun zaman. Bu halimiz akşam yediye kadar sürüyor. Öğleden sonra kan basıncı ve vücut ısımız oldukça yüksek. Sabah zirvede başlayan kortizol seviyemiz gün boyu azalıyor ve akşam olunca duruyor. Bu sefer tokmağı eline melatonin hormonu alıyor ve akşam dokuz gibi melatonin salgılanmaya başlıyor. Kainat bize hal diliyle artık uyuma zamanı diyor. Tabii çok fazla ışıklı bir yerde değilseniz. Derken bağırsak hareketlerimiz de duruyor ve on bir ile gece iki arasında uykunun en derin aralığına giriyoruz. Eğer uyursak tabii. Sabaha doğru dört buçuk gibi beden sıcaklığı en alt seviyeye iniyor. altı gibi tekrar kortizolle vücut harekete geçiyor ve bedenimiz aynı rutini bu şekilde devam ettiriyor. Dünyanın günlük hareketlerine bağlı olarak bedenimizde gerçekleşen değişimlere ek olarak bir de yaşa bağlı olarak değişen uyku örüntülerimiz meselesi var. Mesela bebekler ve çocuklar tarla kuşu gibi erken yatar erken kalkarlar ve konumuz olan gençlerse baykuş gibidirler. Yani geç yatar geç uyanırlar. Yetişkinlik döneminde ise tekrar tarla kuşu moduna giriyoruz. Anlaşıldığı üzere ergenlikte gece hayatı biraz baskın. Belki de geceleri yapmaları gereken şeyler nedeniyle ilahi planlama böyle olmuş olabilir, bilmiyorum. Ama gece hayatları baskın da olsa yapılan araştırmalar sağlıklı bir gelişim için gençlerin ortalama dokuz saate ihtiyaçları olduğunu gösteriyor. Peki sorun nerede o zaman? Sorun yatma saatlerinde. Nasıl yani? Şöyle. Yetişkin bedeninde dokuz ile on arasında az önce söylediğim gibi dünyanın günlük hareketlerine bağlı olarak melatonin salgılanır ve teyzeler, amcalar, halalar uyuklamaya başlarlar. Ama gençlerin gözleri halen fıldır fıldır. Neden acaba? Hazır olun, bomba gibi bir bilgi geliyor. Ergenlerde melatonin denilen uyku hormonu iki saat geç salgılanıyor. Yani uykularının gelmesi için gece on ikiyi beklemek zorundalar.
I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world.
E yatmaları geceye sarkınca da sabah yetişkinlerle aynı saatte kalkmakta ciddi manada zorlanıyorlar. Dolayısıyla garibanların günlük almaları gereken uyku hep eksik kalıyor.
Ve tabii ki imdada hafta sonları yetişiyor. Hafta sonları odalarını türbeye çeviren gençler uykunun dibine vuruyorlar. Bizler de kapılarında duaya duruyoruz artık ne zaman kalkarlarsa. Melatoninle ilgili bir şey daha var. Yetişkinler sabah uyandıklarında vücutlarında hiç melatonin kalmazken gençler uyandıkları halde vücutlarında halen melatonin kalabiliyor. Sabahları yaşadıkları uyku sersemliği ve koordinasyon zayıflığı ağırlıklı olarak bununla ilgili. Hani derler ya afyonu henüz patlamadı diye, aynen öyle. Gençlerin afyonları biraz ileri saatlerde ancak patlıyor. Eğer uyku meselesi sağlıklı bir çözüme ulaşmazsa yaşanan kronik uykusuzluk ergenlerde yıkıcı etkilere neden olabiliyor. Özellikle öğrenme yeteneklerinde ciddi azalma meydana gelebiliyor. Unutmayın, gençlerde uyku yalnızca dinlenmek için değildir. Ergen beyninde budama denilen kullanılmayan nöron hücrelerinin ortadan kaldırılması meselesi vardı. İşte bu işlem uykuda gerçekleşiyor. Yani daha verimli bir beyne ulaşmaları için yeterince uyumaları lazım mesela. Ayrıca öğrendikten hemen sonraki uyku öğrenmeyi çok yüksek düzeyde olumlu etkilediğini geçen videoda konuşmuştuk. Buna ek olarak hafızanın düzenlenmesi de uyku anında gerçekleşiyor. Hülasa edersek hafıza ve öğrenmenin uykuda gerçekleşmesi nedeniyle gençlerde yemek kadar önemlidir uyku. Yine yapılan araştırmalarda uykusuzluğun suç işleme davranışlarından yeme bozukluklarına, fiziksel aktiviteyi azaltmadan kronik strese kadar birçok soruna neden olduğu görülmüş. Dolayısıyla uykularını aldıklarında bu sorunların azalacağını söylüyor uzmanlar. Hele bir de teknolojik aletlerin yaydığı ışınlar var ki olaylar olaylar. Yapılan araştırmalarda gün içinde iki saat L E D ekrana bakmak yüzde yirmi iki uykuyu geciktirdiği ortaya konulmuş. Aslında şimdiki gençlerimiz için oldukça masum bir süre bu. Çünkü gece boyu bit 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 mesajlaşan, hahara kikiri video izleyen, Netflix dizilerini sezon sezon gömen gençlerimizi hesaba katınca varın hayal edin artık olayın vehametini. Neticede çektikleri uykusuzluk da cabası. Gençlerin uykusuzluğun etkisinden kurtulmak için buldukları orijinal yöntemlerden olan şu enerji içeceklerini kutu kutu içmeleri nedeniyle yaşadıkları sağlık sorunları da işin başka trajikomik tarafı. Pekala, gelelim şimdi çözüme. Minnesota eyaletinde yedi bin öğrenci üzerinde yapılan araştırmada okulların başlama sürelerinde yetmiş dakikalık bir ertelemenin sınav başarılarında ciddi etkisi olduğu görülmüş. Okullarda böyle bir karar alınması ülkemizde şu an için pratikte pek mümkün görünmüyor. Belki online ders saatleri bu anlamda düzenlenebilir. Düzenlenmese dahi en azından çok erken uyanmanın çoğu gencimiz için yetişkinler kadar işe yaramadığını bilelim. Gelelim Hande'ye. Sevgili Hande, zaten geç gelen uykunu daha fazla geciktirmemek için yatmadan en az bir saat önce televizyon, telefon, tablet vesaire ne varsa uzak durman gerekiyor. Odanda televizyon da olmaması lazım. Telefonunu kesinlikle sessize alman ve olabildiğince uzağa koyman lazım. Tamam mı amcacığım? Aferin.
Bir de yatmaya yakın oda ışığını mümkünse sarı ışığa çevir. Bu uyumana yardımcı olacaktır. Yemeğini maksimum dokuza kadar halletmiş ol. Çok aç veya aşırı tok yatmak zordur. Diğer fizyolojik tavsiyeler için internetten biraz araştırma yaparsan çok şey bulabilirsin. Sevgili ebeveynler, yatmadan önce ödevlerini planlamalarında gençlerimize yardımcı olmalısınız. Uyku ile ilgili sorunlar akademik patlaklar verebiliyor çünkü. Ergen beyni malumunuz pek sağlıklı planlama yapamıyor. Hele hele sınav zamanlarında iyice kilitleniyorlar. Sizden özel ricamız sakın sakın sabaha kadar ders çalışma moduna izin vermeyin. Sınav tarihlerini takip edin, makul bir zamanda müfredatı bitirmelerini sağlayın. Gençlerimiz genelde sınavdan bir gün önce tüm kitabı bitirmek gibi böyle enteresan uçuk işlere girebiliyorlar. Yok böyle bir çalışma. Ertesi gün sınav dahi olsa bir miktar çalışıp yatıp tekrar uyanarak çalışmanın öğrenme düzeylerini müthiş artırdığı bilimsel olarak ispatlanmış. Çünkü ergenlerde uyku öğrenmeye ciddi destek veriyor. Dolayısıyla sabahlara kadar uyumadan çalışma çoğunlukla strese bağlı, biraz da psikolojik tatminden başka bir şey değil. Aklınıza gelebilir, gece çalışanlar nasıl yapıyor bunu diye. Yetişkinlerin kendilerine mahsus çalışma rutinleri var eyvallah, ama gece çalışanların yıpranma paylarından ötürü mesai ücretlerinin iki katı olduğunu da unutmayın. Geceleri dinlenmeye ayırmak dünyanın günlük hareketleriyle uyumlu bir davranış. Gençlerimizin sadece sınavları yok, benzer bir rehberliği ödevlerini yetiştirmesi için de yapabilirsiniz. Zaman kavramı henüz net oturmadığı için yirmi dört saati nasıl planlayacaklarını bilmeyebilirler. Çoğu gencin günlük eylemlerinin ne kadar süre aldığından haberleri dahi yoktur. Denemesi bedava. Günlük olarak yeme, içme, uyuma, okul, tuvalet, televizyon ve diğer eylemleri için ne kadar süre ayrıldığını onlara bir sorun. Sonra bu süreleri toplayın, şok olacaksınız. yirmi dört saati tutturan genç sayısı oldukça azdır. Dolayısıyla onlara ödevlerini ve günlük yapmaları gereken işleri ilgili planlama konusunda ciddi manada yardımcı olmanız gerekiyor. Eğer böyle bir rehberlik yapmazsanız ve gençlerimiz böyle bir rehberlik almazlarsa bir bakmışsınız ki üniversitede okuduğunu sandığınız evladınız okula devamsızlıktan kalmış ve siz şok olmuşsunuz. Veya liseli gencinizin ödevlerini yetiştiremediğini, sınavlara bir türlü adam gibi hazırlanmadığını görüp sürekli çileden çıkarsınız. Bir sonraki videoda gençlerimizin duygusal iniş çıkışları ile zararlı alışkanlıkları olan zaafları üzerine konuşacağız. O vakte kadar size tatlı uykular dilerim.